Mehmet Ali Bey, pardon. Arkadaşlar Mehmet Ali Erbil geliyor canım. Evet, bana doğru bakabilir misiniz? Son. İlker abi okey misin?
Dur bekle. Bekle Akif bekle.
Teşekkürler. Parke abi.
Tamamdır.
Mehmet Ali Bey böyle alalım sizi. Gülseren Hanım. Şurada on saniye bir görüntü alalım, sonra mikrofonları alacağım. Buyurun alın görüntünüzü. Tamam mıyız? Evet Mehmet Ali Bey buyurun Gülseren Hanım. Öncelikle hayırlı olsun demek istiyorum. Barıştırmışsınız. Çok güzel, sosyal medyadan gördük.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Filme uğurlu gelsin.
İnşallah Kolpaçino galasındayız. Siz de filmde varsınız zaten. Tam Şampiyonlar Ligi bir film oldu dedi Polat Yağcı.
Yani böyle bir kadroyu parayla bir araya getirmek mümkün değil. Bu biraz da dost işi oldu. Başta Şafak olmak üzere bizim çok değerli dostumuz. Ee, onun için bir araya geldik. Ee, gördüğünüz gibi belki filmde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hep kumar sahnelerinde vardır. İbrahim, e, Serdar, Cengiz Kurtoğlu. Ben onların dışında doktor rolündeyim. Onların psikoloğuyum. Onları kumardan kurtarmaya çalışıyorum.
Kurtarabiliyor musunuz?
<laughs> Sen önce doktoruna sor.
Gelin ilacı olsun.
<laughs> Sen önce doktora bir sor bakalım. O yüzden çok değişik bir film oldu. Zaten insanların, sinema severlerin beklediği bir film Kolpaçino serisi. Ee, yaklaşık yedi yıl aradan sonra sanıyorum dördüncüsü gerçekleşiyor.
Evet.
Önemli olan bundan sonra seyircilerin vereceği karar.
Harika.
Mutlu edebildiysek, onlara beğeneceği bir iş yaptıysak ne mutlu bize.
Ne mutlu. Evet. Gülseren Hanım siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. İnşallah yani hayırlı olur, güzel gişeleri olur. Zaten hepimizin bildiği Kolpaçino. Tebrik ederim onları da. Geldik izlemeye.
İlk kez bir galaya geliyor.
Evet. İlk kez.
Bundan önceki galası e, Brad Pitt'in galasıydı Hollywood'da. Ondan sonra Türkiye'de ilk galası.
Ve Mehmet Ali Erbil'i nasıl tanımlarsınız Gülseren Hanım?
Hiç bu filmin önüne falan geçmeyelim. Sonra biz yaparız onu.
Yok ciddi. Mehmet
Ha, film için diyor,
Aynen.
film için Mehmet Ali Erbil oyunculuğu diyelim o zaman.
filmde. Filme gelmişti, sete geldi.
Ben hiç konu ben hiç konuşmayayım. Ben konuşmayayım.
Sete gittiniz mi? Set ziyaretleri yapıldı galiba.
Bir kere gittim, evet.
Barışma adımı kimden geldi Mehmet Ali Bey?
Sete. Barışma adımı e, Şafak Sezer'den.
<laughs> Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir açın.
Mehmet Ali abi, bir şey mi oldu? Elinizde bir bant görüyoruz.
Ha yok ya, hastaneden böyle serum alıyorum ya ayda bir. Tam gala kıyafeti olmuş. Benim doktor rolüm ben kumardan kurtarmaya çalışan psikoloğum. Millet kumarbaz sanıyor.
Abi.
Abi okey. Mehmet Ali Bey. Buyurun sizi içeri alalım.
Neredesin?
Nerede Mehmet abi?
Abi şurayı bir açar mısın? Fotoğraf çekiyorum lütfen.